Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videosunda size Adobe Captivate'de örnek olarak bir quiz hazırlayacağım. İlk olarak projelerden boş projemizi seçiyoruz ve Create diyoruz. Ve çalışma alanımız açıldı. Ben bunu biraz küçülteceğim. Evet, şimdi quiz hazırlamak için yukarıda menülerimiz var. Bu menülerden quiz menüsüne tıklıyoruz ve Question Slide bölümüne tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi soru biçimlerimiz geldi karşımıza. Bunlardan hangisini seçmek istiyorsak seçebiliriz. Ben birkaç tanesini seçeceğim örnek amaçlı. Evet, bu kadar yeterli. Ok diyorum. Ve sorularım geldi. İlk olarak bir tema ekliyorum. Daha renkli görünmesi için. Bu bölüme bir başlık ekleyelim. Başlığımızı ekledik. Eğer başlığımızın yazı karakterini, rengi gibi stillerini değiştirmek istiyorsak sağ tarafta Properties penceremiz var. Buradan değiştirebiliriz. Gördüğünüz gibi istediğimiz herhangi bir şekli, yazı karakterini ve rengini seçebiliriz. Şimdi birinci soru biçimimize bakalım. Gördüğünüz gibi çoktan seçmeli bir soru biçimimiz var burada. Bu bölüm başlık bölümümüz. Bu bölüme ise sorumuzu yazıyoruz. Çift tıklıyoruz. Ve sorumuzu yazıyoruz. Soru 1 diyelim. Cevaplarımıza da gene çift tıklayarak cevap diyelim. Eğer daha fazla şık eklemek istersek Properties penceresinin en sağ tarafındaki quiz kısmımız var. Oradan Enverse kısmımız var. Oraya herhangi bir değer girerek ya da kaç tane şık eklemek istediğimizi giriyoruz ve End tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi diğer şıklarımız da geldi. Şimdi diğer bir soru biçimimize bakalım. Doğru yanlış. Yine başlığımızı değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Çift tıklıyoruz.
Sorumuzu giriyoruz. Sorumuzu yazdık. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Buraya doğru. Bu bölüme ise yanlış yazıyoruz. Eğer cevabımız doğruysa A şıkkını tikli bırakıyoruz. Yanlışsa da B şıkkını tikli bırakıyoruz. Bir diğer soru biçimimize bakalım. Bu soru şeklimizde gördüğünüz gibi boşluk doldurma. Buraya gene sorumuzu ya da açıklamamızı yazıyoruz. Bu bölüme başlığımızı yazıyoruz. Bu bölüme ise sorumuzu giriyoruz. Çift tıklıyoruz gene arkadaşlar. Nasıl olacak hemen onu gösterelim. Gene aynı sorumuzu yazalım. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır dedik. Blank kısmına geldiğimizde cevabımızı yazıyoruz. Eğer cevabı öğrencimizin yazmasını istiyorsak bu şekilde bırakıyoruz. Fakat öğrencimiz yazmasında birkaç tane seçeneği biz yazalım. Öğrenci bu seçeneklerden herhangi birini seçsin istiyorsak da Drop down list bölümümüz var. Bu bölüme tıklıyoruz. Artı işaretimiz var. Artı işaretimize tıkladığımızda gördüğünüz gibi seçeneklerimiz artıyor. Buraya İstanbul, Bursa gibi seçenekler ekleyebiliyoruz gördüğünüz gibi. Ve hangisi doğruysa onu tikli bırakıyoruz. Bir diğer soru biçimimize bakalım. Bu soru biçimimizde gördüğünüz gibi kısa cevaplı. Buraya sorumuzu yazacağız gene arkadaşlar. Çift tıklıyoruz ve sorumuzu yazıyoruz. Bu bölüme ise cevabımızı yazıyoruz. Kısa cevaplı bir soru. Bu bölüme geldiğimizde ise eşleştirme. Gördüğünüz gibi yine buraya başlığımızı, bu bölüme açıklamamızı yapıyoruz. Ve bu bölüme de eşleştireceğimiz kelimelerimizi girelim. Ben renkleri yapacağım.
Bu bölüme de gelip çift tıklıyoruz tekrardan. Kırmızı, sarı ve yeşil diyoruz. Buradan gelip sarı hangi seçenekse B, onu işaretliyoruz. Kırmızı A, yeşil ise C'de kaldı zaten. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, basit bir şekilde quiz hazırlamayı gösterdim size. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.